Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serhat Minecraft Survival Games'iniz arkadaşlar. Survival Games'te Turbulence adlı map'teyiz, yanımda Berke var. Lan mouse'a tıklayıp durma.
Merhaba.
Takip et.
Tamam.
Arkadaşlar gerçekten öldük artık, elimiz ağrıyor ya. En az bir 60, 50, 100. Bilmiyorum, abarttıkça abartıyorum ben de ama yani o kadar oynadık yani, bıktık.
Kanka sen arkana mı gittin? Sen neredesin?
Evet, uçağa gel, uçak.
Yürüyen uçak.
Oğlum ya. Şöyle şöyle.
Ben daha espri yapıyorum ya, yeter.
Aynen. Biz burada can derdindeyiz. Lan.
Ben seni şu an kaybettim.
Tamam, ben bir adam öldürdüm. Artık şu double tier 2'dan tek umudum. Onu alıp artık bıktım. Böyle kazanacağım. Gelsene şu kırık uçağa. Hani sen ölmüştün ya. Hatırladın mı?
Biliyorum da. Ben şu an bir rota... Oo, iki adam var.
Kırık uçak.
Ölmem gibi şu an ben.
Kılıcın.
Kılıcım yok ama şimdi bulacağım.
İki dia. Yok la, bir diyaymış.
İnşallah ölmem yani. Kılıçsız kılıçsız dolanıyorum da.
Full iron setim. Sadece ayakkabım chain.
Tamam, ben şu an uçağa doğru gidiyorum.
Hala <laughs> bunu arkadaşım full iron set olduğunu duyunca ben.
Yürüyen uçağa doğru. Neyse. Ben bir yemek yiyeyim.
Ben de bir şeyler tutayım. Ben şurada bir su içeyim. Gel. Kılıcın.
Yok.
Ya abi al onları, al. Abi adam var. Bekle ben şunları. Sana bir kılıç bulacağız. Gel gel. Şuradan hemen kılıç vardı sanırım.
Hı.
Yok muydu? Var var. Chest'in içinde var.
Tamam at.
Al, chest'in içinde. Bu adamları keseceğiz. Gel, setler ezik zaten.
Hı.
Abi. Abi aşağı düştüm. Sen de yukarıda kalma. Yukarıda kalma. Tek başına ölürsün.
Tamam. Ben de aşağıya atladım.
Abi.
Ya zaten.
Lan arkandan adam gelmiş.
Aldım.
Ben aldım, sana ne oluyor? Lan bir adam daha geldi, kaç. Helal be.
Ay, ölüyordum.
Al şurada yerde taş kılıç var.
Hani
Sende mi lag var, bende mi? Yoksa adamlardan var.
sende var. Bende şu an lag yok.
Şurada taş kılıç var, aldın mı?
Nerede? Sen şu an donuksun.
Şurada. Bilerek döndüm. Şurada.
Ha.
Hadi bu el çıksın. Yemin ediyorum artık. Çok sevineceğim ya.
Ağlayacağım ben.
Şu el bir çıksa.
Ya yedek şey var mı? Olta var mı? Ya da hiç oltan var mı?
Bir tane var.
Tamam iyi.
Var ama sana yok falan.
Beyler artık yani bu... Aa, adamlar geliyor.
Alırız alırız alırız.
Mal kendini yaktı.
Geri zekalı adam değilsin. Al şunu alak alak. Aldım aldım aldım.
La şu adamı da alacağız. Gel.
Tamam. Benim de oltam var artık.
İki diye var, iki diye var. Şu adama boost.
Ben çok uzaktayım şu an. Ama atmaya çalışıyorum.
Seni almak ben. Adam. Bu adamı alırsak çok cool, nice, müs falan bir şeyler olacak. Falan.
Ben şu an sana
Yakacak, yakacak. Yakmam. Yanmam. Mal kendi adamını yaktı az önce. Boostluyor mu?
boostlamaya çalışıyorum. Çok uzaktayım çünkü. Bu nasıl bir cümle oldu? Ha, boş ver. Neyse.
<laughs>
Hadi. Of. Golden Apple'ın var mı? Ye.
Var da yok.
He, benim
Al, lazım varsa atıyorum.
lazımlık. Ya niye hepsini bir bölgeye atıyorsun ya?
Var mı lazım?
Neyse.
Ortaya gidip daha diye kılıç yapacağım. Al sana da 2 demir. Şu an çok iyiyiz var ya. Gel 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 hemen ortaya gidelim.
Aynen. Kankadır.
Iron ayakkabın.
Var gibi. Var. Yok.
Tamam gel.
Geldim.
Ortaya. Sana attım iron'ları aldın mı?
Halen yok bende.
Ya.
Heh, bu gördüm gördüm. Tamam.
Abi bugün yemin ediyorum. Ya ben bugün yorulduğum kadar hiçbir gün yorulmadım.
Ay.
Abi 10 tane karpuz var. Mal gibi karpuz tutuyorum. Neyse çok az, ya fazla yemeğim yok. Karpuz iyidir.
Yemek versene.
Al. Lan adam varmış.
Adam beni yaktı ama ben dalıyorum hala. Aldım.
Sen niye al al al. Ye, 4 tane var.
Tamam.
Al şunları da. La sal diyeceğim artık. O kadar yoruldum. Salar mısın? Şşş.
Az sonra.
Her yani kazanı deathmatch.
Ya şey deathmatch olursa salarım. Tamam.
Abi. Deathmatch mi ne?
Deathmatch.
Hadi bir kişinin daha aynen, oha harbi mi?
Deathmatch.
Aynen, koru bir koru.
Tamam.
Çok iyi be, sonunda be.
Adam mı o? Değil. Tamam.
Iron kılıcını yap.
Iron kılıç yapayım dur.
Var mıydı adamın?
Yoktu yoktu. Atayım şunu da gitsin.
Oh be, sonunda.
Oley.
Abi alacağım ben, alırsam beni deathmatch'te kötü olur yalnız.
Olsun, deathmatch'e kalıyoruz ya, at bu videoyu bence.
Oğlum ya dalma bana de.
Bilemiyorum ya. Dalmam tamam.
Ok malzemesi.
Yok malzemesi yok bende. Bir tek şey var.
Tüy.
Flint'le bir tane stick var.
Tüy varsa at.
Tüy yok bende, hiç yok.
Çık, fakir misin?
Bende iki tane şey var.
Bekle, adama team diyeceğim.
Tamam.
Çaktırma.
Benim okum yok. <laughs> Neyse yemek ye.
Adam bana ok sıktı. Dal bir anda.
Hadi alalım. Oley! Dur dur dur. Lan! Ha, hayır hayır hayır. Tamam.
Başla.
Ha. Hayır. Ya. Tamam.
Evet arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik.
Tamam, video çıktı.
Gerçekten şu an çok mutlu oldum. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Like atıp like atmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.